Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle parkur yapacağız. Yani obby yapacağız. Oyunun adı gerçekten, pardon gerçekten yok da kolay obby işte. Easy Obby. Obby yazın, Easy Obby diye bir şey var, ona girebilirsiniz istiyorsanız. Bu oyun gerçekten çok kolay. Ben daha önce bitirmiştim, videosunu çekmek istedim. Bakın mesela dümdüz yürüyoruz mesela. İsteyenler zıplar, isteyenler böyle yanlarından geçer. Aa, oğlum adam bir şey yaptı. He tamam. Bakın bayı kolay anlayacağınız. Oğlum yüklen. Benim internet birazcık kötü de kusura bakmayın. Böyle kolay kolay yavaş yavaş geçebiliyorsunuz. Ben videosunu çekeceğim ama bence öleceğim. Ölme ihtimalim çok yüksek çünkü kolay da bakın bayağı uzun. Yani nerelere gidiyor? Şuralara gidiyor bakın. Oo bayağı uzun. Çok uzun. Ya bir şey diyeceğim. Bu cevapları söylemiş şurada. Bakın şey diyor. Ünlem işareti var. Troll değildir değil mi? Değildir, değildir. Hatırlamıyorum çünkü burayı. Ama hatırladığım kadarıyla troll değildi. Değil mi? Aynen troll değil. Troll değil. Şu da değil. Evet değil. Çok kolay bakın. Direktmen böyle geçebiliyorsunuz. Bakın mesela <laughs> oradan nasıl aşağı düştü o bu arada? Çok kolay yani. Bence Roblox'a daha yeni başlamış. Böyle tak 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 tak. Hayır. Neyse tamam düşmedim. Güzel. Bunlardan da direkt ben zıplayacağım ne olur ne olmaz diye şöyle bam bam diye. Siz direkt dümdüz yürüyebilirsiniz. Aa dümdüz yürüyünce bir şey olmuyormuş. Buradan da ben dümdüz yürüyeceğim böyle. Bakın bir şey olmuyor. Yürüyebilirsiniz siz de girerseniz. Abi ama bu gerçekten çok kolay. Ben başka bir parkur videosunu çekeceğim. Çıkacağım ben bundan. Bayağı kolay yani. Obi yazmıştım. Ne obiler çıkar acaba? Aa bisiklet obi. Bisiklet. Durun bir tane bisiklet obi diye bir oyun vardı. Ben çok seviyordum onu. Bisil ne? Bisiklet obi. Bu gerçekten çok güzel bir parkur oyunu. Hatta ben yan hesabımda oynamıştım bu. Galiba buydu. Aynen bu. Bu oyun gerçekten çok güzel. Şu an katılıyor sunucuya.
Loading game. Tamam bekliyoruz burada. Daha ne kadar? Aa, he bakın ben bitirmişim. %100 yazıyor bende. Niye? Yani hatırlamıyorum ya, ben yan hesabımda oynadım diye hatırlıyorum bu oyunu. Gerçek hesabımda da bitirmişim şu anki gerçek hesabımda. Aa. Neyse. Bekleyelim ya. Ne kadar bekleyeceğiz? %100 yazıyordu. İstersen videoyu geri sarabilirsiniz. Bakın %100 yazıyor. Abi karakterim nerede? Karakterim yok. He tamam geldi. Ben nasıl %100 bitirmişim ki? Aa. Bir dakika ya. Arkası yok değil mi? Aynen. Yani çünkü ben bunu oynamadım ki ben gerçek hesabımda hiç. Bu gerçekten zor ama. Hua, hua, hayır. Ya zor demiştim buna. Şöyle güm güm hızlı olmanız lazım bu oyunda. Çünkü hemen duramıyorsunuz. Aa! Düştüm. Gerçekten zor. Hemen duramıyorsunuz. Çok hızlı gidiyorsunuz. Hua! Benim internet de çok kötü ya. Üf. Çok kötü internetim. Ah! Hayır. Haydi. Yes. Durun durun. Şeyi al, şeyi al. Ha, bayrağı al, tamam. Öldüğümde bayraktan başlayayım. Çak, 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 çak. Hadi. Yes. Son anda. Bakın biri motosiklet olmuş. Ve hareket etmiyor ve karakteri de yok. Neyse bana ne. Zıpla. Hayır. Üf. Aa, free yazıyor. Free yazıyor. Bakın. Bu ne? He, bir tane arkadaşını davet et diyor. Al. Kimi davet etsem? Yedek hesabımı davet edeyim. Tamam. Bitti. Kazandım mı? Anlamadım hiçbir şey. Şimdi alacak mıyım onu? Ha! Hiçbir şey anlamadım bu arada. Hayır. Yine düştüm. Burası zor. Zıpla. Hadi. Hadi hayır geri. <laughs> Çok sinirleniyorum. Hadi. Hop. Şuradan da zıpla. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi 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 hadi. Yes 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 yes. Aha. Sinir oldum, çıkıyorum. Çok sinir oldum. Artık sevmiyorum. Direkt obby alacağım. Obby oyunları oynamak istedi canım nedense. Obby'ler istedi. Aa, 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 ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Gir gir. Buna gir çabuk. Bu çok güzel gerçekten. Hadi gir. Girmiyor, tamam giriyor.
Çok seviyorum ben bunu ya. Ama benim internetim gerçekten çok kötü ya. Hadi. Yok artık. Hadi. Ya. İnternet gerçekten bayağı kötü. Baksanıza. Heh, tamam. Tamam tamam tamam. Yeter tamam. Ya yok artık, ne yapıyorsunuz, değil misiniz? Bu arada bu benimki değilmiş. Neyse. Ne yapıyor bunlar ya? Biniyorum ha bir tanesine. Vi. Hadi ver. Bari Minecraft'lı ver ya. Vi. Ha tamam, bildim. Bu arada bundaki neyse devam. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Tamam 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 devam. Ya baga soktum oyunu yanlış. Aa hadi. Ben niye yanım abi? Aa hayır hayır hayır. Eyvah. Devam devam devam. İyi güzel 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 güzel. Tamam devam. Harika harika muhteşem büyük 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 büyük. Tamam devam ediyoruz. Yavaşladık. Aha burası çok hızlı. Ben bunda sona ulaşmıştım. Bu arada lava deyince ölmüyorsunuz, haberiniz olsun. Hop. Operasyon zaman. Hop hop hop. Hadi. Bakın arkamda bir kutu var ama insansız kutu. İnsansız yolcu kutusu. Yazık ya. İnsan vermemişler kutucuğa. Bay bay kutucuk. Hadi. Aa, hayır. Hayır. Hadi hadi hadi. Ya ben. Aa niye tersim ya? Ters olmayı hiç sevmiyorum. Ha, hadi yan tamam da ters nedir? Aa, good. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi düz ol. Ya yine ters. Hiç sevmiyorum tersi ya. Of. Hadi. Yavaşladık yine. İnşallah bunu düzelir. Ya düzel. Neyse yan da iyi. En azından kafam yere değmiyor. Aa, ya. Aa, aa, aa. Ne oluyor? Tamam. Aa, Kayız. Yes, düzüm sonunda. Aa, Hadi. Aa!
Huh. Başardık. Sona ulaşmayı başardık. Huh. Sonunda şükürler olsun. Başardık. Aa, sırt roketi istiyorum. Sırt roketi istiyorum. Uç. Uç uç uç. Üf. Bari bunu ver. Aynen, tamam ver. Ve ne diyor? Aşkın gücü seni zorluyor. Aşk mı? Aşk ne alaka? Neyse. Bu bomba bildiğin. Al bildiğin bir... Ya dur mouse. Bu bildiğin bir bomba atıcısı değil mi? Aşk ne alaka? Bu ne? Açıklaması yok. Bıraksana. Ah kafam. Hop. Tamam. What of. Yine düştüm ya. Hop. He. I A A. Tamam, yeter bu kadar. Başka bir oyuna geçelim. Ana sayfamda bakalım hangi oyunlar var. Aa, gemi yapma oyununa girdim yanlışlıkla. Yani ne diyebilirim ki? Hangi oyuna, gemi yapma oyununa girelim. Ne diyeyim yani, gemi yapma oyununa giderim. Yani ben bu oyunda çok fakirim. Çok kötüyüm ben bu oyunda. Hiç sona ulaşamadım. Bu oyunda hiç. Sıfır. Sona ulaşamadım. Gemi yaparak. Of. Hadi bakalım. Bu arada benim bir tane kayıtlı gemim vardı. Aa, düzeleyim şöyle, tamam. Kulaklığım kaydı bir dakika. Heh, tamam. Kablosu da var. Neyse. Neyse neyse. Pardon, nereye giriyorum ben? Menü diyeceğim. Tasarruf. Çok güzel. Bu o kadar da güzel değil. Size göre olmayabilir. Bu benim ilk şeyim. Güzel gemim. Bakın. Bence o kadar havalı değil, değil mi? O kadar değil. Durun, ben buna ek olarak bir şey daha yapacağım. Ben bunu sonra tekrar kaydedeceğim. Durun, nerede o, nerede o, nerede o, nerede o? Abi şöyle bir yelken ekleyelim bir de ya. Ya öyle kaydedelim. Ay yelken diyorum. Aynen yelken, pardon. Aynen yelken. Şunu ekleyelim. Yelken değil mi bu? Yelken ya. Şu ne? Ben bunu bilmiyorum ne olduğunu.
Neyse şunu silelim. Reddit. He. Arkadaşlık isteklerini reddediyoruz. Nerede şey? Bulamıyorum ya. Aa, bana 3 tane daha tahta gelmiş. Katılamazsınız olsun. Kesin gemimi mahvetmek için sordu çünkü. Mahvettirmem gemimi. Bir şeyler dönüyoruz şurada ya. Takımıma kimse gelemez benim. Asla. Reddedildi. İstek. Abi hadi devam devam hadi. Hadi devam. Düzgün koyamadım. Tamam. İç kamera, iç kamera. İç kamera. İç kamera tamam. Hadi. Hadi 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 tamam hadi. Koyacağız, koyacağız, koyacağız. Hadi koyacağız, koyacağız. Koydum. 2 tane. Aa, olmadı ya. Hop. Ya. Yukarı. Oldu. Oldu. Bitti bitti bitti. Tamam. Şimdi arkasına da şey nerede abi ya? Nerede? Nerede? Ha burada tamam. Sonunda. Bir de ne olur ne olmaz diye belki motorumuz gider. Ekleyelim ona. Tamam. Durun şunda yana kaldı. Abi uçak yapmış. Ay beni de al abi. Beni de al abi. <laughs> Diyormuşum ya. Bir de oluyormuş neyse. Duymuyor ki beni yani. Nasıl alsın? Şey. Nerede o yelken? Yelken yelken. Yelkeni bulamıyorum şimdi. Allah'ım yarabbim. Yelken nerede? Ortalayacaktım. Sildim. Ya yelken yok. Ana. Aa. Siz görüyor musunuz? Ben hiç göremedim yani. Bu değil bir. Teker teker hepsine bakacağım. E, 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 şu. Aa 3 tane varmış bende bu arada. Neyse bir tane yeter, bir tane yeter. Veya üçünü de koyacağım. Bir şuraya. İç içe geçmediler değil mi? Geçmemişlerdir inşallah. Geçmişler. Ya neyse bana ne ya. Üf. Geçsinler bana, hatta geniş gözüksünler aynen. Geçsinler. İç kamera yardımı. Koyuyorum 1, 2. Hadi hadi hadi. Şöyle koy ya gitsin. Allah'ım. Pek eşit olmadı da. Bana ne? Hadi sür gitsin ya. Durun durun, kaydet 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 kaydet.
Kaydet. Oldu tamam. Kaydedildi. Şimdi hadi fırlatalım. Dedim dedim. Hayır durun. Çok yanlış bir şey yaptım. Hayır ya. Olmadı. O şey motor çok ayrı kaldı. O niye çıktı oradan? Kesin yapıştıramadım var ya doğru düzgün. Menü. Tasarruf. Çok güzel. Hayır. Yükle. Evet. Ya biri uçakla gökyüzünde uçuyor. Bu çok rahat sona gider. Bakın yapıştıramamışım. Doğru düzgün. Değmiyormuş. O yüzden ayrı kalmış. Heh. Oldu mu? Aynen oldu bu sefer. Haydi o zaman fırlatalım. Evet. Tamam oldu sonunda. Dönüyor mu? Dönüyor. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi sona ulaşabilecek miyiz bakalım. Veya ne kadar direneceğiz bu gemiyle. Haydi bakalım göreceğiz. Tamam şimdi. Aralarından geçebilir miyim sizce? Bence geçerim. Geçtim. Aynen geçtim. Tamam. Şimdi ne olacak? Allah değmem değmem değmem. Tamam. Değmedim, güzel. Önüme inşallah bir şey çıkmaz. Çıktı galiba. Hayır. Eyvah. Hı hı hı. Tamam. Güzel. Tamam. Merhaba balık. Balık sakın bana çarpma balık. Balık. Tamam. Çarpma da güzel. <laughs> Tamam. Hayır dikkat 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 dikkat. Hayır hayır ya. Gemimiz mahvolacak ya. Önümüze bakın kaç tane kalmış. Çok az kalmış. Veya fazla var daha. Tamam şimdi. Bu gemiyi daha da sağlam yaptım. Veya dış şeylerini ellemedim. Hadi hadi hadi. Ah, hadi hadi hızlıca. Çarptık yine ya. Hadi. Neyse sona ulaşabiliriz belki. Direneceğim çünkü ben bayağı. Hadi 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 devam. Eyvah bak burası işte zor. Hayır. Asla. Burada eğlenmeyeceğim. Ben sürekli bundan sonrakinde eğleniyorum. Hayır. Asla eğlenmeyeceğim. Asla eğlenmeyeceğim sende elektrik. Hayır ya, önümüzü koparmış. Of. Aa. Hayır. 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 Aa, aa, aa. Ya o çekiç ne Allah aşkına? Aa, aa. Ne oldu? Takla attık. O çekiç ne şimdi? Tamam. Geç. Aa. Aa. Hayır ya. Of ya.
Tamam. Hadi alalım. Bu video bu kadar olsun. Tamam. Şunu da alayım bu ödülü. Al. Tamam. Tamam. Bu video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.